I am off to invisible grounds.
Evet arkadaşlar, Rutus'un ATREX modeli gerek multi frekans gerek ise dört nokta dört ila on sekiz nokta dört arasında manuel frekans geçişleri olan son sürüm bir cihaz olarak şu anda karşımızda. Multi frekansında ise üç nokta altı ila on sekiz nokta altı arasında multi frekans oluşturulmuş bir yazılım içeriğinde bulunmaktadır. Bu konuda şöyle bir açıklama yapacağım. Siz hangi modu seçerseniz seçin, genel arama, tek tek, işte, e, gümüş, ultra derin veya işte herhangi bir modu seçtiğinizde de siz burada menü ayarlarına girerek frekans ayarlarından istediğiniz frekansı manuel olarak ayarlayabiliyorsunuz. Veya özel seçenek olarak da burada multi frekansı seçerek şu anda benim yaptığım gibi arama yaptığınız hangi mod olursa olsun o modun içeriğinde multi frekansa cihazı taşımış oluyorsunuz. Multi frekans moduna geçtiğiniz zaman ise cihazımız üç nokta altı ila on sekiz nokta altı frekansları arasında, kilohertzleri arasında bir frekansı, bu frekansı otomatik olarak toprağa iletmeye başlamış oluyor. Bu da şöyle bir şey oluyor. Cihazın avcı ve kaçırmama özelliğini ön yüzeye çıkarmış oluyor arkadaşlar.